Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün havuçlu, soğanlı ıspanak pişireceğim. Biraz zeytinyağı, biraz sıvı yağlı, işte şöyle biraz karışık bir şey. Size malzemeleri göstereyim. 2 havuç rendeledim, 2 soğan. Şöyle biraz yarım kilo ıspanağım var. Şimdi geçelim buyurun pişirmeye. Evet, şöyle tenceremi aldım ben. Şurada biraz zeytinyağı, çoğunlukla zeytinyağı, biraz da sıvı yağım var. Şöyle biraz döktüm. Evet, şöyle iki tane soğanım var doğramış olduğum. Bunu da ekliyorum. Evet, biraz sotelendi soğanlarım. Şöyle iki havucum var. Bunu da ekledim. En son ıspanağımı ekleyeceğim. Bunlar biraz diriliğini kaybetmesi lazım. Çünkü havuç da diri bir sebzemizdir. O yüzden şöyle kavurayım. Biraz bağırıyorum çünkü sesim çıkmıyor herhalde fazla. Şöyle şimdi bu bakın ne kadar güzel renk oldu. Havuçla soğanım sotelenecek. Sotelendikten sonra ıspanağımı ekleyeceğim. Bu şekilde. Şimdi birazdan ıspanağı ekleyeceğim. Onlar biraz kavrulacak tabii ki. Evet arkadaşlar, şimdi bunu biraz su ekledim ben. Onu göstermeyi unutmuşum. Biraz su ekledim ve bunlar sotelendi. Soğanım, havucum, şöyle ıspanağım var. Ispanak hemen diriliğini kaybedeceği için şöyle taşsa da bir şey olmaz yani. Evet, zeytinyağlı böyle havuçlu. Ispanağı ben böyle yapıyorum. Siz de yapın. Şu şekilde bakın. Bunun alt, şimdi kapağını ben kapatayım. Biraz insin bu. Şöyle kapatayım.
Evet arkadaşlar, biraz indi. Şöyle tuzunu ekliyorum, bakın biraz. Tuzunu ekledim. Başka bir şey eklemeyeceğim herhalde. Bunun tuzuyla birlikte biraz karıştıralım şöyle. Sulandı bakın. Hemen aşağı indi zaten. Siz de böyle yapın, tadı güzel oluyor. Ispanaklı, havuçlu, zeytinyağlı yemek işte. Evet arkadaşlar, bakın nasıl sulanıyor. Ispanağın suyuna bakın. Şimdi pişecek böyle yavaş yavaş kaynayacak, pişecek. Ispanağımı pişmeye bırakıyorum. Pirinç koymayacağım. Gördüğünüz salça falan da koymadım. Tuz. Başka bir şey koymadım. Şöyle altını kısıyorum. Pişmeye bırakıyorum. Evet arkadaşlar, ıspanağım pişti. Size şöyle göstermek istedim. Yakından göstereyim tabağa koyup. Bunun yanında başka bir şeyler de yapacağım tabii ki. Ama videom bu kadar olsun arkadaşlar. Bu şekilde ıspanağım hazır. Ispanak yemeğim hazır. Hoşça kalın, dostça kalın. Benim kanalımda kalın. Allah'a emanet olun.